Selamlar, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz dostlarım kanalıma. Sefalar getirdiniz efendim. Videoya başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz siz de takipçilerim gibi şanslı olup tedarik çekilişini alabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone ol butonuna basıp like atıp video, video ile alakalı yorum atarsanız sevinirim. Bugün dostlar takipçimizin hesabına tedarik alacağız. Takipçimizin hesabına bakacağız. Bugün takipçimizin hesabını yorumlayacağız, düzelteceğiz. Bakalım nasıl şeyler yapacağız bugün bu hesaba. Şimdi öncelikle hesaba tedariğine bakalım. Tedariği var mı? Bakalım. Yok, hesabın tedariği yok. O zaman ne yapıyoruz biz bu hesaba bir tane tedarik alıyoruz dostlarım. Ve akım makbuzuyla beraber tedariğini aldık. Hesabın bir aylık tedariğini aldık dostlarım. Elde ettik. Şimdi gelelim hesabın ince noktalarına. Gelelim bakalım. Ne varmış ne yokmuş bu hesapta. Şimdi hesapta sekiz tane sihirli sandık var. Onu bir açalım önce. Ee, normal ideal teleport verse daha iyi olurdu. Buradan ne verdi? otuz altı tane kafa verdi. Güzel. seksen bir tane de anahtar verdi. İyi, bayağı iyi. Buradan telafi sandığımızı açalım. Gene normal şeyler verdi. Şimdi bunları patlatalım abi. iki yüz seksen dört tane gümüş anahtardan ne çıkacak bize? iki yüz seksen dört tane gümüş anahtardan aç dediğimiz zaman hepsini bakıyoruz. Bizim burada hoşumuza giden sadece kaynak ve hız. Ve kaynak ve hız da normal ideal bir şekilde attı. Bunlar da hiçbir işimize yaramıyor zaten. yüz kırk üç taneden kaç tane <laughs> martel düşürebileceğiz abi martel. iki tane tam bir gördüm. Başka ne gördüydüm? Ee, buradan hızlandırma ve kaynak yine normal segmentte attı. iki martel yukarıda var. yirmi kafa. Normal tekli olarak atmadı. Cao'dan beş tane verdi. Ee, normal normal olması gereken olması gereken. Şimdi bize buradan efsanevi bir e, ekipman veyahut da şey vermen lazım dostum. Açıyoruz ve yapıştırdık diyelim. Materyal de verirsin bence güzel. Yok, materyal vermedi efsanevi materyal. Ama ve lakin bir tane eldiven verdi bize piyade kutsal iradeden. Şimdi gelelim ekipmanlar kısmına abi. Ekipmanlar kısmına gelelim, işte diyelim. Şimdi bu hesap okçuya yöneliyor. Çünkü hesap Scipio Liucci yapıyor. Kışı Y S G yapacak. Kışi'ye bir skill daha basacağız biz. Böylelikle Kışi'ye bir skill daha verdik. Ee, komutanı fullleyip aynı zamanda da ekipmanlarını yaparak e, ikisini de bir arada denk getirip Kışı Y S G, e, Scipio Liucci oynayacak. Bu kafalık da e, tam yerinde seçilmiş. Hadi bize bir şey yaparsın sen. Lilith kritik verirsin.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ben hiç kendime güvenmiyorum bu arada. Atacak mı atmayacak mı çok şüphesizim. Son üç, iki, bir. Verdin kritik. Vermedi tabii ki. <laughs> Evet, kritik olmayan kafalamızı aldık. Şöyle bir tane de simgeselini basalım abi. <coughs> Tamam. Okçu üst savunması yüzde üçü de aldık. Şimdi bunları artık yavaş yavaş düzeltecek. Ee, taslak yavaş yavaş işleyecek. Hesabı toparlayacak. Şimdi piyade ekipmanlarına gelelim abi. Piyade ekipmanı gayet güzel. Şunu iki seviye yapabilir mi? Evet, yapabilir. Daha yeni çıkardık çünkü. Ee, ondan sonra Liuchi'si var. Bir de Kışı Y S G yapıyor. Kışı'ya daha yeni biz ekipman bastık. Ee, beş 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 iki şeklinde de bir Kışı'sı var. Teçhizatını da düzeltiyor yavaş yavaş. Hesabı toparlıyor. V I P on üç. V I P on dört olmaya son yirmi yedi K cevheri var ve üzerinde yirmi K cevheri var. Senin yerinde olsaydım birkaç gün boyunca dişimi sıkıp cevher toplayıp hesabı V I P on yediye çıkarırdım dostum. Ondan sonra ee, yapabileceğimiz ekstra şeyler var mı? Onlara bir göz geçirelim. Hesapta bakmadığımız güzel olan nereler var? Onlara bakalım abi. Ee, çantaya bakalım. Güzel bir kaynağı var. Hesabın çok güzel bir kaynağı var. üç nokta iki milyar mısır, bir nokta iki milyar odun, iki nokta altı milyar taş ve bir nokta üç milyar altını var dostlar. Hızlandırması da bir tık naiftir. Yani ee, zaten bu tür hesaplara göre normal, ideal, yani ideal hız yani sonuçta K V K'dalar. K V K'dan yeni çıktılar. Direkt K V K'ya girdiler. Ondan kaynaklı normaldir. Sizler de böyle tedarik kazanmak istiyorsanız veyahut da kristal tedarik falan kazanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup yorumlarda kendinizi belirtirsiniz. beş yüz abonede e, cevher tedarik çekilişimiz var. E, slip videosuna giderek oradan da şartları yerine getirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.